Merhaba ızgara severler. Bugün Era ızgara ile size e, marine edilmiş tavuk kanatlarımızı nasıl pişireceğimizi göstereceğiz. İlk olarak tavuk kanatlarımızı büyük boş bir kasenin içerisine boşaltıyoruz. Daha sonra iki yemek kaşığı kadar zeytinyağımızdan, birazcık salça, göz kararı tuz. Ben şu an sarımsak tozu kullanacağım ama normalde sağlıklı olan sarımsağı ezerek taze sarımsak kullanmak. Çünkü içindeki antioksidanlar daha etkili oluyor. Birazcık kırmızı biber, biraz kişniş, biraz biberiye, biraz kekik. Bunları güzel bir şekilde harmanlayacağız. Normalde mangal yapmak istediğimizde buna çok uzun bir zaman ayırmamız gerekiyor. Dışarı çıkmamız, yer bulmamız, mangalı yakmamız ee, ve belli bir sürede mangalın hazır olması için beklememiz gerekiyor. Ama eğer evimizde era ızgaramız varsa bunların hiçbirine gerek yok. Yani evden dışarıya çıkmamıza gerek yok. Marine ettiğimiz tavukları yarım saat kadar bekletiyoruz, dinlendiriyoruz. Buzdolabında durması tercihimizdir. Tavuklarımız yarım saat kadar buzdolabında marine olduktan sonra ızgaramızı açıyoruz. Güzelce tavuklarımızı içerisine yerleştirmeye başlıyoruz. Normalde mangalda ızgara yaptığımızda marine edilsin veya edilmesin, pişirdiğimiz tavuk olsun, et olsun, köfte olsun, yağı kömürün üzerine aktıkça kömür alev alıp eti sarmaya başlar. Bu da etin kararmasına ve kömürden çıkan zararlı gazların etin etrafını çevrelemesine neden olur. Ve bunlar sağlık açısından da çok zararlı. Ama biz era ızgarayla bu sorunu yaşamıyoruz. Neden? Çünkü rezistansı üst kısımda, artı bunda kömür yok. Bu demektir ki duman yok. Bu demektir ki et kendi suyuyla ve yağıyla sağlıklı bir şekilde pişiyor. Gördüğünüz gibi era ızgara bir defada bir buçuk kiloya yakın et almaktadır. Bu da dört kişilik bir ailenin bir defada yemeğinin yirmi dakikada hazır olması anlamına gelir. Çünkü maksimum on beş yirmi dakikada pişmesi tamamlanıyor. Era ızgarayla ızgara yaparak hem zamandan Hem enerjiden tasarruf etmiş oluyoruz, hem de ailemiz için sağlıklı bir öğün oluşturmuş oluyoruz. İsteğe bağlı olarak biber, domates, mantar ekleyebiliriz. Ben şimdi birkaç tane biber ekliyorum ve era ızgaramızı kapatıyorum. Era ızgaraya kimin ihtiyacı var? Bence ilk olarak çalışan bayanların ihtiyacı var. Çünkü yeni dünya düzeninde bayanların çoğu çalışıyor. Eve geldiğimizde hepimizin zaman sıkıntısı var. bir bir buçuk kilo kadar bir kanat veya köfte aldığımızda eğer evimizde era ızgaramız varsa etlerimizi pişirirken istersek salata yapabiliriz, istersek soframızı hazırlayabiliriz veya çorba hazırlayabiliriz. on beş yirmi dakika sonra etlerimiz pişmiş olacaktır. Onun haricinde yemek yapmayı bilmeyenler, özellikle beylere sesleniyorum. Era ızgarayla her türlü, e, eti, köfteyi e, mangal tadında yapabilirsiniz. Annesinin elinin, e, tadını özleyen öğrenciler, size sesleniyorum. Siz de era ızgarayı çok kolaylıkla kullanabilirsiniz. Izgara severler, era ızgarayla mangal yaparken yapmanız gereken tek şey yedi sekiz dakika sonra era ızgaranızın kapağını açıp etlerinizi ters çevirmek. Çünkü rezistansımız daha önce de söylediğim gibi üst tarafta. Üst tarafta olduğu için de göreceğiniz gibi etin sağlıksız olan yağı, suyu ızgaranın alt tarafına aktı. Pişmiş olan yerleri de çıtır çıtır lezzetli bir hale geldi. Eğer biz bunu tavada yapmış olsaydık hem tavanın dibe, dibine yağ koymak zorunda kalacaktık, hem de bu yağlar da tavanın içerisinde kalacaktı. Ve biz sağlıksız olan bu yağları yemek zorunda kalacaktık. Özellikle diyet yapanlar, kilo vermek isteyenler era ızgarayı en az haftada üç dört kez kullanarak daha sağlıklı öğünler kendilerine hazırlayabilirler. Şimdi era ızgaramızın kapağını açıyoruz. Tabii ki maalesef siz kokusunu alamıyorsunuz ama görüntüyü görebiliyorsunuz. Etlerimiz çıtır çıtır pişti. Onları teker teker tabağımıza alıyorum. Eğer şimdi mangal yapıyor olsaydınız, mangalı temizleme, yerine yerleştirme ve bir sürü temizlik işlemleriyle uğraşmak zorunda kalacaktınız. Tavuklarımızı tabağa aldıktan sonra öğünümüzü daha da sağlıklı hale getirebiliriz. Domatesimizi ikiye böldükten sonra yatay bir şekilde tahtaya yatırıp ince dilimler haline getirebiliriz.
Bizim kültürümüzde hala birbirimize çat kapı gidebiliyoruz. Kimi zaman evimizde yemek olmayabilir. Evine çok misafir gelen bayanlara sesleniyorum. Era ızgarayla çok kolay bir şekilde hiç zorlanmadan, yanına salata bile yapmaya gerek kalmadan misafirlerinizi ağırlayabilirsiniz. Birazcık da roka dilimleyerek. Era ızgarayla sağlıklı öğünümüz hazır. Bir başka tarifte tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.